Bugün arkadaşlar biz top atarak bunun içindeki kaplara gelmesini bekleyeceğiz. İçinde ödüller var. İlk kardeşim başlıyor. At Kuzey. Kardeşim atamadı. Tekrar şimdi at. 4 tane daha hakkın var. Yine atamadı. At Kuzey.
İki tane, bir tane daha şans.
Evet, at onu. Acaba nereye gidecek? Hayır, gelmedi. Tekrar at. 2 tane daha hakkın var. Son hakkın Kuzey. Bir yere attın, atmadın.
Niye?
Geliyordu. Şimdi Kuzey sen gel. Sen gel buraya gel.
Niye atamadım?
Bilmem. Şanslısın. Sonra sana öğreteceğim. Gel. Gel buraya. Şimdi ben geçeceğim. Koş Kuzey gel. Benim M4 hakkım, 5 hakkım falan olduğunu diyeceksin. Atıyorum Kuzey. Hazır mısın diyeceksin.
Hı hı.
Hazırım. 3, 2, 1 attım. Ah, at.
Hadi.
Atamadım. Oraya koy şimdi. 4 tane daha top hakkım var. Attım, yine olmadı.
İkimiz de şanssızız.
Şimdi 3 hakkım daha var. Yes!
Kaç?
Bir tane kutuya girdi. Şimdi öbür ikisi de nereye gidecek? Atamadım, özür dilerim arkadaşlar. O da girmedi. Son hakkım arkadaşlar. Bu girerse bana helal olsun diyeyim. Ah be! Girdi, bakalım neler kazanmışız. 100, 50 ve 50. Oo, güzel. Bir de bir top kazanmışız.